Evet arkadaşlar, bugün size evde kendi imkanlarımızla nasıl futbol topu yaparız ee, onu anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle elimizde gerekli olması gereken malzemeler şu şekil deri parçaları, e, makas, iğne, iplik, kalem, e, şablon oluşturmak için karton. Bunlar bize yeterli olacak. Şimdi öncelikle futbol topunun e, geometrik şekli nasıldır? Size onu anlatmaya çalışayım. E, futbol topu beşgenler ve bunun etrafındaki altı tane, pardon beş tane altıgenin birleşimiyle oluşan ve hepsini birleştirdiğimizde sonunda bir küre şeklini alan bir geometrik yapıya sahiptir futbol topu. Öncelikle e, ben mesela bir kenarı iki santimetre olan altıgen ve beşgen şablon çıkardım. Bu şablonların düzgün kesilmiş olması önemlidir. Yani birleştirdiğimizde beşgenin kenarı altıgenin diğer kenarıyla uyumlu şekilde olacak. Yani şu şekil görüyorsunuz. Ya da biraz karıştıralım. Şu şekil. Şöyle bir yapı oluşması gerekiyor. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi bu bir altıgen kesilmiş deri parçası. Şu şekil şablonu üzerine koyup altıgeni çiziyoruz ve kenarlarından yaklaşık yarım santimlik bir dikme payı bırakarak bir boşluk bırakıyoruz ve köşe kıvrımlarını oluşturmak için şu şekil çentikler oluşturuyoruz. Aynı şekilde beşgeni de şu şekil çizip gördüğünüz gibi yine etrafından yarımşar santimlik bir boşluk bırakıp köşelere, her köşesine çentik bırakıyoruz ve bu parçaları birbirine şu şekil dikmek suretiyle pardon bir e, futbol topu oluşturacağız inşallah. Ben e, birazcık e, ilerleme kaydettim. Yani şu şekil bir yapı oluştu. Daha sonrasında e, bu yapıyı tamamladığımızda yani gördüğünüz gibi bir beşgen var. Etrafında bir, iki, üç, dört, beş tane de altıgen parça var. Bu şekli oluşturup tamamladığımızda ortaya bir top çıkacak. Ee, içerisini de neyle dolduracağımıza birazdan bakacağız.
Evet, son parçamızı dikiyoruz. Ee, yalnız şöyle bir şey var. En son parçayı dikmeden önce topu ters çevirmek ve içini doldurabilmek için bir miktar bir boşluk e, bırakıyoruz. Orayı dikmeyeceğiz. Orayı daha sonra içini doldurduktan sonra dikeceğiz. Şimdi e, şuraya bir kilitli düğüm atarak e, şimdilik dikme işlemini burada sonlandırıp topu ters çevireceğim ve nasıl bir şekil almış gerçekten ben de merak ediyorum. Göreceğiz. Evet, diktiğimiz topu ters çevirmiş bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içini biraz doldurunca bu daha gergin bir hal alacak ve en son buraları dikip kapattığımızda top oynanabilir hale gelecek. Topumuzun içine e, bu yastıklarda kullanılan silikon elyaflardan dolduruyorum. E, öncesinde içine şöyle bir kumaş parçası koyarak silikonların topun herhangi deliklerinden çıkmaması için böyle bir önlem aldım. Şu şekil o bıraktığımız delikten silikonu içerisine iyice top şişene kadar dolduruyoruz. Topumuzu doldurduktan sonra şu hale geldiğini görebilirsiniz. Artık oynamaya hazır bir topumuz var. Şimdi artık tamamen handmade olan futbol topumuzla evimizde güvenli bir şekilde top oynayabiliriz.
Bozma suçlarından işlem yapılmış. Emniyet ifadelerinin ardından serbest bırakıldılar.